Arkadaşlar sizlerin de bedava kasa açabilmesi için bu videoda 3 kişiye 3 euroluk csgonet bakiye kodu veriyorum.
Aslan.
Çekilişe katılmak için videoyu beğeniyorsunuz, kanalıma abone oluyorsunuz, ardından Instagram kullanıcı isminizi de bu videoya yorum olarak yazıyorsunuz. Ben de kazanan 3 kişiye 3 euroluk kodları bir sonraki videonun sonunda veriyorum. Katılacak herkese bol şans. Selamlar sevgili dostlarım. Yeni bir csgonet videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. Yaklaşık bir 10-15 gündür siteye girmiyordum. İlk kez bir girdim, bir baktım abi. Bayağı bir değişmiş.
So we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die. I've been awake for days, so we out living life in the night.
Baştan sona değişmiş. Şu an sanki CSGO.net'te değil de başka sitede kasa açıyorum. Arka planımı da öylesine bir değiştirdim Nvidia Broadcaster programıyla. Çünkü bu 10 gün içerisinde kendi odamı biraz restore etmeye çalıştım. Güzel bir arka plan yapmaya çalıştım. Artık canlı yayınlara da başlayacağız. CSGO'da oynayacağız. Eski günlerdeki gibi yayınlara da devam edeceğiz. Twitch kanalımı takip ederseniz sevinirim. Oradaki çekilişlerimiz daha fazla olacak. Dediğim gibi arka planı ifşalamamak adına şimdi öylesine bir tane internetten bulduğum arka planı koydum. CSGO.net'imizin teması da değişmiş durumda. Şimdi hep beraber kasa açmaya başlayacağız. CSGO.net'teyim değil mi? Vallahi CSGO.net'teyim. Şöyle kasalara bakıyorum, yeni bir kasa gelmiş mi diye. Gelmiş beyler. Hayret. Yemin ediyorum hayret ettim. Yeni kasalar var. Onun dışında haftalık kasaları bayağı bir arttırmışlar. Normalde 5 tane vardı. 7 tane olmuş. Bayağı bir arttırmamışlar ama güzel. Şöyle bir deneyelim. Şansları da yazıyor. Gerçekten farklı olmuş. Sanki farklı bir sitede kasa açıyormuş gibi videomuza girişimizi yaptık. Bakalım katlayabilecek miyiz? Abi çok güzel olmuş ya. Vallahi çok güzel olmuş. Ama tabii ki biraz alışmamız uzun sürecek dostlar. Verdiğimizi katladık mı diye bakıyorum. 30 dolar katlamışız, gayet iyi. Hemen devam edelim kasa açmaya. Bu yeni kasaların tadına bakacağız tabii ki de artık. Aha da birisi eldiven çıkardı. Hemen aynı kasadan açıp. Hadi biraz daha dön. Grafit çok pahalı. 171 dolar mis gibi. Şunları satalım. Bu görmüş olduğumuz AWP'yi kullanacağız. Bir şekilde kullanacağız arkadaşlar. Hemen şu kardeşimiz, ah be. Bu adamın açtığı kasadan açacaktım ama maalesef kontrattan katlamış adam. O yüzden biz kasa açmaya biraz daha devam edelim. Bomb kasasıyla bayağı bir açtık. Katladığımızı düşünüyorum. Şimdi Stella kasasıyla devam edeceğiz. İçerisi Şampiyonlar Ligi arkadaşlar. Gerçekten şu ikisi benim için çok iyi. Hani Bright Water da güzel ama görmüş olduğunuz bu ikisini bayağı beğeniyorum. Şöyle 4 tane açalım. Bakalım güzel bir şey elde edebilecek miyiz? Hepsinin ayrı ayrı dönmesi biraz kafa karıştırıyor ama neyse. Alışacağız beyler. Gerçekten alışacağız. Harbi şok oldum ya. 10 gündür bir kez bile girmedim siteye. Ve görmüş olduğunuz gibi baştan sona değişmiş.
30 dolar verip bu arada yine katlayamadık. Hemen bir hızlı açım yapalım. Hızlı açım da bu arada değişmiş arkadaşlar. Tak diye geliyordu eskiden. Şu an gelmiyor. Yine dönmelerini görebiliyoruz. 8 dolar. Son bir tane açtım bu kasadan. Yine katlayamadık. Görmüş olduğunuz gibi ikinci kasadan battık. Şu en pahalı kasadan bayağı bir katladık. Bir de sizlerin açabileceği bir kasa açayım. Hani çünkü diğerleri 15 dolar çok para ediyor. Çok da şova gerek yok yani. Gerçekten çok para arkadaşlar. Yani doları TL'ye vurduğun zaman açılacak gibi değil yani. O kadar fazla. O yüzden şu 3 dolarlık kasadan açıyorum. Bu bile fazla ama yapacak pek de bir şeyimiz yok yani beyler. Site dolar cinsinden. CSGO itemleri de dolar olduğu için mecburuz bu kasaları açmaya eğer güzel bir envanter dizmek istiyorsak. Şimdi sınırlı sayıda kasalara geldik. Bu görmüş olduğunuz XL Gaming, Room ve It's Felt kasalarını ben ilk kez görüyorum. Tabii ki bunları deneyeceğiz. Site gerçekten farklı olmuş. Alışacağımızı düşünüyorum. Ama şöyle bir boom gelir mi? Gelmedi. Ya dönme olaylarına alışık değilim. Mesela CSGO.net'te anlıyordum. Bu item geldi mi gelmedi mi anlıyordum ama bunda maalesef anlamıyorum arkadaşlar. Biraz alışacağız. Alışacağız buna da. Hiç sıkıntı yok. Şöyle bir açtık. Baskil para etmez. Neon Revelation eder. 26 mı? Oğlum 59 verip 26 mı aldık? Neyse günlük bonusumuzu harcayalım arkadaşlar bu arada. Tak diye tamamlıyorsunuz. Çeviriyorsunuz. %20 promo kod verdi. Şimdi arkadaşlar bizim bu ayda CSGO.net'teki kodumuz değişti. Eğer bakiye yüklemek istiyorsanız buradaki bakiyenize tıklayıp 4FBB kodumu kullanarak %40 bonus kazanabilirsiniz. İster kredi kartınızda, ister CSGO envanterinizde, ister Ethereum, Bitcoin her şekilde bakiye yatırabilirsiniz ama lütfen 4FBB kodumu kullanmayı unutmayın. Zaten Aslan videonun altına yazar bunu. Tüm video boyunca kodumuz değişti diye. 4FBB %40 bonus veriyor. Haberiniz olsun. Devam edelim. Şimdi Room Case açayım. Bu biraz pahalı. Umarım kötü şeyler çıkmaz. Bir dörtlü şansımızı verdik. İçeriğine baktığım zaman Karambit Crimson Web'i sevmiyorum. Ulan gelseydi göt olurdum ama <laughs> gelmedi beyler harbi. Sevmiyorum, yalan yok. Ama bu ikisine okeyim. Bu ikisi gerçekten çok güzel. Hatta Gold Arabesque diye bir tane AK-47 skin'i var. Geçen gördüğüm biri çıkardı. Bayağı bir özendim. Güzel bir skin'e de benziyor. Çıkarsa neden olmasın deyip açmaya devam ediyoruz tabii ki de. Bu arada 2'de 2 battık. Yani 100 dolar verip 20 dolar almak bayağı koyuyor şu anda bana. Neyse bundan da batarsak bu kasadan daha açmayı düşünmüyorum bu videoda. Yine battık biz. 36 dolar. Bu kasayı da bıraktık arkadaşlar. Yükseltmelere gelelim bakalım nasıl olmuş. Şimdi şunu koyduk. 1500 dolar fazla babacım. Şuna bir 300 yazalım önce bir. 300'e kadar ne var? Aha da Flip Knife'ı gözüme kestirdim. %27 şans çok az. O yüzden buna basmayı denemek istemiyorum. Biraz daha inelim. X-Ray. Buna basarım ya. 31 şans yine az arkadaşlar. 124 doları. Oha çok güzel gözüküyor lan. Şu kadar şansımız varmış arkadaşlar. Görüyorsunuz boylamasına koymuşlar skin'i. Aşırı iyi bu arada. Gerçekten 3 boyutlu halinde bayıldım. Devam edelim. Daha ucuz bir kasa, daha ucuz bir item seçmeyi deneyeceğiz tabii ki de. Daha fazla yükle diyorum. Aha da Bowie Knife'ı seçtim arkadaşlar. Biliyorsunuz Marble Fade skinler benim zayıf noktam. Şöyle yükseltmeye bastığım an deniyoruz. Hadi. Hayır. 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 Hayır.
Evet. Abi çok ilginç olmuş ya. Çok güzel olmuş. Çok güzel. Görsele bayıldım beyler. Neyse bu envanterimize kalsın. Şu katladığımız bomb kasasından ben biraz daha açmak istiyorum. Ama videoda dediğim gibi arkadaşlar kodumuz değişti. Lütfen bakiye yüklemek istiyorsanız 4FB kodumu kullanın. Hemen bir hızlı açım yapalım bir tane. Tak diye koyduk. Çantiko para edebilir. Etmiyormuş. Bir tane daha hızlı açtık. USB para ediyor mu? O da etmiyormuş. Şimdi verdiğimizin yarısını alıyoruz iki seferdir. Artık katlama zamanı mı? Değil. Bir tane daha açtık derken balistik mi? Plastik mi? Kim lan bu? Plastik misin? Nesin? Nereden katlamış? Aha da kasadan katlamış arkadaşlar. Bıçak. Oha. Oha. New knife açmış. 4 ulan şu kasa ilk geldiğinde 80 dolar mıydı? Neydi ya? Şimdi 400 dolar olmuş beyler. İnanamıyorum ya. FB TV kasamızdan biraz açalım. Ne dersiniz? Tak bir tane onluyu koydum. Ne verdi bize? 84 mü? İnanamıyorum. 34 dolar verip 84 dolar aldık arkadaşlar. Benim kasam 3 dolar sadece. Şu açılan kasa sayısına bakar mısınız? 1.107.392. Benim kasamın şu anda siteye kazandırdığı parayı hesaplayalım arkadaşlar. Ortalamasını 3'ten hesaplayalım. 2-2,5'a falan düştü çünkü. 3 çarpı 1, 1, 0, 7, 392 çarptık. 3.322.176 dolar arkadaşlar. Kafayı yersiniz. Bu arada halı sahada yüzüme top geldi. Fena kan topladı burası ya. Dolar kaç paraymış şu an bir bakalım. 17.89. Ortalamasına kaç diyelim? Ortalamasına 13 diyelim abi. 13 mü desek? 13 diyelim. Tak. 14 milyon 400 bin TL. Abi kafayı yersiniz. Kafayı yersiniz. Yani benim kasamı bu kadar kişi açmış arkadaşlar. Merak ettim. Fatih'in kasasına bakayım. 758 bin. Fatih kardeşim koymuşuz ama kusura bakma. Seviyorum seni. Bayağı açılmış lan. Oğlum ben şok oldum şu an. Bu ne abi? Siteye kazandırdığımız paraya bakın beyler. Gerçekten mutlu oldum ya. Vallahi mutlu oldum. Keşke bu kasadan bize komisyon gelseydi ama ya. Keşke. Mesela siz benim kodumu kullanıyorsunuz ya arkadaşlar. Sizin kodumu kullanmanızdan tek kuruş para kazanmıyorum yemin ederim. Sadece adam diyor ki kodunu kullandır ki sponsorluğumuz devam etsin. O şekilde ilerliyor. Ama gerçekten hakkımız veriliyor mu verilmiyor mu ama neyse ya. Neyse gerçekten iyi para kazanmışlar. Biz devam edelim en iyisi. Biraz pahalı kasa açmak istiyorum arkadaşlar. 15 dolar üzeri kasalara geldim. Şundan bir 10 tane açacağım. Tak diye hızlıyı koydum. 189 dolar verdik ve başını aldık. Evet. Bir tane de yavaş açacağım bu kasadan. Bir tane yavaş açılır ya. Hop. Şurada güzel bir şey var mı? Var mı? Var mı? Bir tane bile bıt çıkmadı. Kırmızılar da çok kötü. Güzel bir batış yaşadık. Bayağı güzel bir batış yaşadık. Şundan da bir 10 tane açıyorum. Yavaş bir şekilde açacağım. Güzel bir şey gelirse çok tatlı olur. Tak diye baktık. Ulan başım döndü ha. Bu ne lan böyle? Bundan da batmış gibi duruyoruz şu anda. Tak 152. 5 tane açabiliyor muyuz? Açıyoruz. Hızlı açtım bunu. Hop.
Çok kötü çıkıyor ama ya. Bu video sadece bomb kasasından katladık ha. Gerisi full batırdı bizi. Neon Revelation gerçekten ucuzlamış arkadaşlar. Kasa, yani itemler çok ucuzlamış. 3 tane açamıyoruz. Hızlı bir tane daha açalım. Şöyle videomuzu bitirelim ya. Sitenin değişmiş olduğunu göstermek istedim sizlere. Dediğim gibi 4FB kodumu kullanmayı unutmayın. Arka planım tamamlandığında da artık böyle saçma şeyler koymamıza gerek kalmayacak. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hepiniz hoşçakalın.
Köründe, koca gökyüzünde, ellerin ellerimde. Tamamlandım diğer yarım, birbirimize yörünge. Gözlerimizin önünde, tüm devran dönünce. Tamamlandım diğer yarım.